Herkese merhabalar. Bugün tiyatro izlemeye geldim. Üsküdar Tekel sahnesi. Kuzenim tek kişilik bir oyun sergiliyor. Onu izleyeceğiz hep beraber. Koray Karaca benim kuzenim oluyor. Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçısı. Şimdi Eyvah Nadir diye bir oyun sergileyecek. Onu izleyeceğiz hep beraber. Çok kalabalık var şu anda.
Hani Nadir Gazi torunu, öğretmen çocuğu, eczacılık mezunu. Bu adam öyle konuşuyor da bizim Nadir naif, içek la diyor. Benim tonuma girmeyin. Bu adam öyle. İçek la ne ya? Ben ne dedim? Sadece sorulara cevap veriniz ya. Şaka lan şaka. <laughs> Şu sıfata bak. Unuttu, baş tacısını bağladı. Hayatın tarifi bu. Erdem kavga dişi diş. Bak işte yok bir yarış. Haydi menzile eriş. Hay selam, merhaba Hakim Bey, merhaba. Aa, şimdi Hakim Bey, bu Nadir Karar adındaki soyguncu bizim bankamıza geldiğinde şimdi öyle çok kalabalık değildi. Yakışır mı senin gibi baba yiğit çocuğa? Oğlum, hadi biz adımızla, sanımızla dört kişiyi devirmişiz. Marifet hem yaşamasını bilmekte hem de dışarıda kalabilmekte.
Teşekkürler. Efendim bir şey... O kadar çok ağlamışım, o kadar çok ağlamışım ki. Ki nadir pahalıdır pabuç. Ya yerin dibine gir ya da arş-ı alaya ol. Kesilince ben konsantrem bozuluyor yani ya. Vallahi bak yeter, hadi bakayım.
Evet, tiyatrodan çıktık.
Üzerine çay 20 lira.
Harikaydı, muhteşemdi. Şimdi sahildeyiz. Şimdi tam burada bir şiir okuyasım geldi.